Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Osman Asaf Özdemir kanalında e, bir şey incelememiz yok. Özür dilerim, videoyu kapatıyorum. Evet, burada yanımda süsü böyle olan bir tane toks toksit, şu anda gözüküyor mu kamerada? Kameraya bakacağım, şu anda gözüküyor, evet. Toksit Vaste var. E, Vaste var. E, <laughs> iki yüz T L'lik mal oldu. Ee, atacağım şimdi. Buradan şöyle ilk defa yiyeceğim. Arkadaşlar bunu takisle yememi istiyorsanız e, şey yazın. E, abone olun. Tam takisle yememizi istiyorsanız arkadaşlar yetmiş abone olalım. Yet-, altmış sekiz aboneyiz. Annemle konuşuyor bir şeyler. Araba iniyormuş annem, bir şey yapacakmış. Ben de bilmiyorum yani saat dokuz. dokuzda size video. Bu açılmıyor bu arada, şu an gözüküyor mu? Aman bir şeyler diyor. Bilmiyorum ama. Şimdi abim nasıl açtı? Ben abim derken kuzenim. Abim. Şurası da var. Şu anda annem iniyor asansörle. Otoparka inecek. Ben sulu göz demiştim. Böyle içinden e, yani sulu göz dediğim, aa, bayağı bir içi dolu. Kazıklanmamış. Bayağı var. Bir. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum. İki, üç, dört. Şu anda gözüküyor mu? Evet. Dört, beş, altı. Bunlar şeker. Pembe şeker. Bazen şey, yeşil de çıkabiliyor. Şansına.
Dünyanın en ekşi şekeri diye kandırıyorlar bizi. Bakalım. Arkadaşlar bunun tadına bakmamı istiyorsanız beni yetmiş abone yapın. Ee, yetmiş abone yaparsam yemin ederim Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın bunları atacağım. Ben neden yemin ettim? Takis'le beraber bunları deneyeceğiz. Aa, bu da kalmış. Böyle içelim. Ben bir tadına bakacağım. Onu shorts olarak annem izin verirse çekeceğim. Yemem izin verirse. Ya ben yetmiş abone olmak istiyorum arkadaşlar. Şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama şu anda gözüküyordur umarım. Ah. Oyun hamuru gibi kapa kapandı. Şimdi arkadaşlar ben Prime, Prime'i getiriyorum. Prime'ı şöyle dursun, bu Toxic Waste diye. Geçiyor arkadaşlar, M R'dan aldım. M R'da en alt katta otoparklara giderken bir yer var, oradan aldım. Prime'i getirip geliyorum. Getirdim arkadaşlar. Kapıyı da kapattım. Hazır mısınız? Görmüşsünüzdür belki. Prime. Uhu. Prime bitmiş ama. Ay. Su var içinde. Prime. Bu. İkisini bir deneyeyim şunu ya. Şundan aldım. Şuraya koydum şunları. Şu anda görüyor musunuz? Çok heyecanlıyım. Heyecanlıktan. Bakalım dünyanın en ekşi şekeri. Dışı ekşi bir şeyle kaplanmış. Aa, ekşi gibi duruyor. E bu tatlı. Ha. Ekşi yüzden bir bağlantısı.
Ekşiymiş. Hmm. Ah. O kadar değil ama. Ekşi yüzden bir bağlantısı yok. Ay. Bu ne oğlum? Ben bunu şeker niyetine yerim. Bu ne? Küfür ettim yanlışlıkla, özür dilerim. Ha, bu benim dişime yapıştı. Abi ya. Şimdi de o gün bir şey aldım ben. Hepsini dün aldı. Amcam aldı. Amcama buradan teşekkürler. Audi. Dilime bir şey olmaz inşallah. Audi. Kaç bu? <laughs> Audi olduğunu biliyorum da Audi benim öğretmenimin arabası işte. Öğretmenim verdi. Ama tek tek rengi var. Tamam. Ben bir ara bunu yapıyordum. Bak şimdi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bunu nasıl bir şey yapalım? Amerikan abur cuburlarıyla arkadaşlar takiste bunu yememi istiyorsanız, puanlamamı istiyor, istiyorsanız like atın. Ya da başka şeyler de alırım. Yoruma yazın. Aman aman. Her şey çok pahalı şu anda. Bu iki yüz T L. Bu da yüz elli galiba. iki yüz otuz da olabilir bu. Ama ben hep güveniyorum. Buli, buli, buli.
Arkadaşlar Nintendo Switch videomu izle, izlemediyseniz izleyin lütfen. Çok iyi bir video oldu. Toksit, Toksit'i düz durduracağım. İçi boşken deneyeceğim ben. İçi boş. Ama kırma. Her şeyden önemli şu an. Ama bir şey olmaz be. Durmadı durmadı. Annem kızıyor bu arada. İnşallah çöpümde görmez. Çok güzeldi ama. Ben bunları toz, toz sandım. Ya. Ben bunları toplayıp geliyorum abi. Arkadaşlar bu arada e, Nintendo Switch'te hangi oyunlar var demişsiniz. Ay dememişsiniz de ben onlara yeni oyunlar yüklettim. O yüzden size göstermek istiyorum. Bak bu yeşil mesela. Yanlarında renkler var, çizgi çizgi. Onlar ne olduğunu açıklıyor. Bunu kapatıyorum. Ve sil şuraya koydum. Koyamadım. Şimdi geçiyorum Nintendo'ya, geliyorum. Odamda zaten ne aldım? Böyle bir çantası var. Annem verdi bu çantayı bana. Ve içinde gösterdiğim gibi böyle bir şarj var. Ve Nintendo'ya yeni oyun, oyunlar yüklettim. Arkadaşlar. Bir tane arkadaşım var benim sınıfta, Emir Ege diye. Emir Ege çiftçi. Bir dakika, gözüküyor şu anda. O arkadaşlar on iki bin lira olmuş. Şifre koymadım hala. İlk, ilk, ilk yüklettireyim. Dur şuraya geleyim. <laughs> N B A yüklettim, FIFA yüklettim, Minecraft yüklettim, Red Redemption, Red Redemption bir yüklettim, G T A Vice yüklettim. Şurada. Diğerleri vardı zaten.
Burada istediğiniz oyunu alabiliyorsunuz. Ve oyunlarınızı görebiliyorsunuz. Benim bildiğim ama. Bakayım olur mu? Oluyor, oluyor mu? Kapatalım. Abi sesin çok özledim. Kaç gündür açmıyorum. Bu videodan sonra kaldırmayacağım. Maç atacağım. Ah, bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay. Dediğim gibi e, yetmiş abone olursak e, bu işi bu to Toxic Waste'ı e, Takis'le beraber atarım ağzıma. Ya da denerim hangisi daha güzel hangisi daha güzel değil. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri öpüyorum. Dediğim gibi Toxic White M R'daki en alt kattan aldım. Ee, görüşürüz. Bay bay.